Arkadaşlar bugün sizler birlikte arkadaşlar CS GO benzeri bir mobil oyun oynayacağız. Oyunumuzun ismi arkadaşlar Special Force Group. Arkadaşlar bu oyunu zaten şöyle seri olarak yapmak istiyorum. Çok iyi bir oyun olduğunu söylediler. Eğer ki iyi bir oyun olursa beğenirseniz siz de ve ben de bunu videolarını çekeceğim arkadaşlar. Siz de kanalıma destek olmak için videolarıma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Bir de bunun ikisi var imiş. Neyse ben birini yükledim. New Game diyerekten buradan başlayalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyunmuş. CSGO'ya benziyor mu? Aa, burada karakter seçme var. Şimdi buradan karakterimizi seçelim bir tane. Başka ne var? Onlara bakacağım. Bir dakika şuna bir bakayım. Aa. Tamam. Bir de şunu açalım. Particle. Particle'ıydı galiba. Yok particle değil. Bir dakika şu ayarımı yapayım ben pek. <clears throat> Bir dakika şunu yapayım. Tamam şimdi başlayabiliriz. Buradan ilk önce galiba kıyafetleri alalım. Sonra Rifles, AK-47 alalım. Yani bunlar yeterli, bakalım. Aa, CSGO'da bu yer var mıydı? Tam olarak hatırlamıyorum. Uzun zamandır birazcık CSGO'da oynamıyorum arkadaşlar. CS GO videoları da inşallah gelecek yakın zamanlarda arkadaşlar. Biz buradan girişelim direkt. Burada birisi var mı? Yok. Tamam birini öldürdüm. Birini öldürdüm. Tamam. Aşağıdan vuruyormuş lan. Aa, Ex-Hunter'ı öldürdüm. Hafk gitti arkadaşlar bu arada. Şunu öldüremedim lan. Aa, mermi işlemiyor. Ben öldürmedim bu arada ama neyse. Counter Terrorist Win. Biz kazandık. Yes. Bıçak. Tamam keyfet alalım. Tamam ya bunları da idare ediyoruz. Ne kadar yedi mi? Evet. Şimdi şuradan gelecekler diye düşünüyorum. Tamam. Gelin lan. Gel, sayınız çok da olsa hiçbir şey yapamazsınız. Ben ölebilirim ama. Dediğim gibi. Aha. İki kişi öldürdüm. Trigger falan.
Bunlar ne yapıyorlar burada? Bunlar bakın düşmanlar. Bizimkiler nerede? Valtur. Valtur saldır Valtur. Bakalım biz mi kazanacağız yoksa teröristler mi? Sesi bir tık kısalım. Aa, bizimkiyi öldürdüler. Valtur sana güveniyorum, öldür. Ya buraya karşımda. Ateş et. Yes, Raven öldürdü. Spider var, Stone var. Bunlar bunun dibinde yani. Hareket et, bir şey yap ya, mal gibi burada bekleme. Yani buradan mı bekleyeceksin hep? Ne yapıyor bu? Spider, Shark, Alien, Eagle var. Bunlar savaşıyor. Kim kazanacak lan? Eagle. İki kişi kalmış. Eagle mücadele yapıyor. Daha Finuk. Finuk öldür. Bak seni öldürseler var ya lan. Ay, çok kötü olur. Çok kötü olur. Zaten Eagle yapamaz öyle. Öldür gözünü seveyim. İki kişi. Stone öldü. Şunu da öldür, şunu da öldür, şunu da öldür. İki kişiler abi, yapamaz. Mümkün değil. Mümkün değil. Ya teröristler kazandı ya. Ya Allah belanı. Bir dakika. Bunları tarayacağım ben, yeter. Nasıl silah alalım? Şu silahı alalım. Bir de pistoldan şunu aldım. Bir de şu el bombasını aldım mı? Lan arkadaşlar tamız. Şimdi bunları halledeceğim arkadaşlar. Lan çekil. Çekil oğlum. Çekilir misin? Çekil bir. Pompalı ile girişeceğim abi. Lan bir dakika. <laughs> Ekran döndü bir an. Pompalı ile tarayacağız. Bir dakika lan. Lan şuraya atar mısın? Çekil lan. Oğlum biz öleceğiz ha. Leon öldü, ben de öleceğim ha. Şurada biri var mı? Şurada, şu aşağıda. Gördüm. Yani artık Strike öldü. Yani iki tane falan mı attık anlamadım ki. Öldüremedim ama. Crush öldü. Risk edip aşağı düşüyorum yani. Risk ediyorum. Yani senin... Ya vallahi az kalsın öldürüyordum ya. Mermi bitti. Vallahi. Mermi bitti, öldüremedim.
Pompalıyı alayım, bir de şuradan shotgun alacağım. Bir tane güç alamıyorum. Pompalıyla hallederiz diye düşünüyorum. Ya çok kötü oldu ama bu var ya. Yoksa öldürürdük biz. Arkadan geleceklerini zannediyorum. O yüzden arkaya müdafaa ederek. Buradan gelirler lan. Lan oğlum. Öyle tek atarım size. İki kişi. Oğlum iki kişiye tek attık ha böyle. Ya Leon. Ne oldu kardeşim? Ha? Ne var lan? Ne bakıyorsun? Spider gitti. Şu pompalıyı alayım ben bir. Şurada bir iki düşman var. Kuruş burada öldü. Abi bunlar yukarıdalar. Ya ölümsüz müsünüz kardeşim? Yani ölümsüz müsünüz? Yani abi ölmüyorlar ki bunlar. Vallahi mermim bitti, bunlar mal gibi bir şey yapıyorlar. Strike gitti. Rook gitti. Mermiyi bir değiştirdik. Şurada bir kişi var idi. Geliyor lan. Nereye geliyor lan? Rip. Şurada biri var. Şunu da öldürebilirsem. Daha yakından göstereyim. Alien öldü. Oğlum hepsini ben öldürdüm yani az kalsın. Vallahi taramalı tüfek gibi. Zaten elimdeki taramalı tüfekti. Vay be, çok güzel öldürdük. Şu silahımı alayım ben bir. Vallahi iyi öldürdük aslında. Çok iyi ilerledik aslında arkadaşlar. Başka nerede bunlar? Yani biz kazandık aslında. Aynen. Hoppa. Çok iyi ilerledik. Bir tane de bomba alayım ben bir. Şimdi son kere bunu da oynayalım. Video bitirelim burada. Zaten dediğim gibi kanalda bu oyun hakkında çok video gelecek. Short da gelecek inşallah. Short da getireceğim arkadaşlar. Şimdi birazcık kanalda video olsun. Kanal ileriye çıksın ilerlere. Sonra arkadaşlar short atacağım. Zaten en çok short kanalımız ileriye atacak bir şey. Spider gitti. Dur, şu lavuğu öldürelim. Yoksa şey yapacak bize. Şurada biri var mı diye kontrol ediyorum. Arkadan vurdu. Arkadan nasıl vurdu lan? Burada bir yer var. Bu yer nereye gidiyor? Buraya gidiyor da birazcık şey. Bakalım biri var mı burada? Biri var. Ya kendim kendimi mi öldürmemi istiyorum? Anlamadım ki. Burada biri vardır. Risk attım.
Baba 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 baba. Yani atıyorum gitmiyor ki benim. Bak şimdi bunun yüzünden öleceğim ha vallahi. Yoksa başka şey bile yok. Ne haber oğlum Raven? Ne oluyor oğlum? Şşş. Adam ol. Adam ol, alırım aklını. Selamünaleyküm Danger. Ne yapıyorsun Danger? İyi misin Danger? Ho, Crush'u da ben öldürdüm. Vallahi o oyun iyi gittik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, burada bölümü sonlandırmak istiyorum. Umarım arkadaşlar güzel like oranı gelir bu video arkadaşlar. Dediğim gibi desteklerinizi bekliyorum. Sonraki videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Perfect.